Oyun Camiası'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ömer var. Merhaba Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Nasılsın Ömer? Ben, ben de iyiyim.
Ben de iyiyim.
Herhalde böyle hep birlikte konuşacağız. Bu arada gençler e, Fabregas'ı falan dönüştürdük. Onun e, videosunu başta görebilirsiniz belki. E, Rakitic çıktı e, şeyden, paralı paketten çıktı bu arada. Hemen ona aa reddettim. Hayır, özür dilerim. Bir daha gönder, bir daha gönder, bir daha gönder arkadaşlar. Rakitic çıktı, Ra- Rakitic çıktı şeyden, altın paketinden. Ee, o da bir acayiplik. Hemen geliyorum. Ee, Marcelo çıktı dönüştürmeden, süper attık. Ee, çok bir şeyler çıkmadı aslında. Çok şanslıyız ama on altı e, Marcelo çıktı. Bu arada al ablemindeyiz. Ee, ayağa çakmadık daha, daha adam gibi güzel şeyler yapacağız. Yani daha takım şu an oturmadı. Ee, başlayalım Ömer.
Tamam abi. Bir dakika. Evet.
Tamam, başarılar diliyorum sana da.
Sana da abi.
Bayağı fısıldayanlar oldu. Ee,
Abi <laughs> yalnız sen Messi'den biraz korkuyordun. Diğer videolarında görmüştüm.
evet, artı on üç Messi çok güzel.
Abi şu senin Erik çok iyi vuruyor ya.
Öyle ya, iyi vuruyor.
Benim de diğer takımda Erik. Dün
Tamam, okey, hazırız. Başarılar tekrardan.
sana da. Abi dün etkinliği aldın mı sen?
Aa, ne etkinliği vardı?
Zidane vardı.
Yok ya, ben bilmiyorum, yaptım ben. Dün girmedim ben. Video, video çok girmiyorum. Bu arada hani e, nasıl böyle video çekiyorum sizlerle?
Hı.
Skype grubundan genelde yazıyorum video olmadığında. Öyle sıra sıra çekiyorum sizinle. Skype grubundan bu arada herkes gelebiliyor. Onu söyle söyleyeyim. Evet, Messi.
Abi.
Messi'nin en iyi şutu ya. Ama artı on üç bakalım.
Abi ofansı yüz on sekiz Messi'nin.
Korkayım diyorsun yani.
Bilmem.
Bende de İbrahimovic var ya.
Hı hı.
Hadi bakalım. Messi gelmesin, Messi gelmesin. Aldık o topu.
Ah Isco.
Aha.
Ah.
Abi Erik kaçırdı ya. Erik kaçırdı ya.
<laughs>
Olsun, sıkıntı yok. Şöyle hemen ya. Ah! Yanlış yere gidiyorduk ya. Dediğim gibi e, takımı ayarlayacağız. Hani hem yıl, yılı yapacağız tabii ki de de. Şu anlık e, yapamıyoruz. Yani takımı daha düzeltmem lazım. Maliyet lazım.
Ah be.
Bak bak, kaleciyi geçecek çakala bak.
<laughs>
Hadi.
Al işte. Oh.
Bakmadım oyuna abi, seni çok seviyorum. Maç bitsin. Maç yapak mı? Alırım iki vs ikiye unutmazsam. Hop şöyle çok güzel orta. Evet.
Ansotegui.
Boş yer açtım ama hiçbir şey olmadı. En sevdiğimden. Hadi. Modric hadi koçum. Sana bir plase yakışır be. Çok güzel.
Benzema yıkılmadı orada.
Evet. Bu en iyi kadro mu? Ama daha demin kadron felaketti ya. Aa!
Ya bu benim ilk takımım. İkinci takımı gördün sen abi.
Evet. İki tane süper vardı. iki vs ikide onunla oynarsın.
Fark etmez.
Edi sakatladı, mutlu musun?
Öyle. <laughs>
Öldü adam, öldü.
Abi gol yemeyeceğim için mutluyum o anda.
Gelme. Gelme lütfen, gelme. Rakitic.
Ya nereye atıyorsun? Ben Neymar'a atıyorum. Sen nereye atıyorsun ya?
Çok güzel takım oyunu. Of Erik.
Erik sakatlanmadı mı ya?
Erik nasıl kaçıyor orada? Lan! Neler oluyor? Oha, beşten top aldım.
Abi Messi'nin denge seksen sekiz de bir işe yaramıyor ya.
Suarez atamaz ya. Hiç şey yap, uğraşmayayım diyorsun.
elli, adamın elli sekiz dengesi var Suarez'in.
Aman bizim kaleci vursa ölür lan o.
Aynen.
Oo, oo çalımlara bak. Bu Neymar yıkılmaz kolay kolay, değil mi?
Hı hı. Ama şutu kötü.
E, yani olacak bir yerden verip bir yerden kısıyorlar. Tamam okey geldim. Okey. Baskın yedim de <laughs> şu an arkadan ses geliyor. Kusura bakma. Hadi bakalım.
Abi benim klavye sesi çok geliyor mu?
E, geliyor da yani çok da sorun yaratacağını sanmıyorum.
Tamam.
sıfır sıfır. Hadi gol ses yok daha.
Aynen.
Erik.
Erik sakatlandı ya.
Vallahi koşuyor hala, adamımsın ya. Adam maaşını
Ama öyle yani ciddi sakatlık da değil.
ya öyle gole de öyle oluyor. Ya mesela herkesin yedeğinde hep şey var. Normal oyuncu var. Evet dalga geçiyor Messi şu an. Ulan Messi yaktın bizi.
Abi onu da atamasaydı.
Alın şu topu Allah aşkına, biri alsın şu topu ya.
Of Pepe. Messi'ye de kondisyon vermeyi unutmuşlar.
Yok ya bence iyi ya. Birazcık birazcık.
altmış dokuz kondisyon abi.
He, oha şuta bak.
Ronaldo'nun dengesi altmış. Süper Ronaldo'nun dengesi altmış.
Ama onu sen geliştireceksin. Level atla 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 atla.
Yani şu an altı level.
altı levelde öyleyse. Sen ondan çok umutlu olma.
Hı hı. Ama şutu, şut gücü yüz şu an.
He o var işte.
Of.
Aman tanrım.
<laughs> Erik.
Bak bak Erik yine sakat sakat. Gelme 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 gelme. İstemiyordum ya ben.
Mertesacker ikinci takımda unuttum ya.
Boş ver boş ver, Mertesacker defans mı ya?
Çok hızlı. Çok hızlı diyorum. Çok yavaş.
Çok hızlı evet çok hızlı. Mertesacker çok hızlı. Bak bak Suarez yapma, Messi'ye verme. Oha. Evet yine
Bu Suarez'in de ofansı az değil. yüz iki ofansı var.
yine kendi hatamızla yedik golümüzü, en sevdiğimden. Ya Messi top alıyor ya. Vurun şu Messi. Evet evet hmm, evet.
Ah be.
Daha geçecek de o.
Geçirtmediler.
Alaba.
Kroos nasıl top alıyor ya?
Alır ya, Kroos iyidir tabii ki de. Tabii ki de iyidir.
İyi abi, defansı nasıl onun?
Çok güçlüdür.
Kroos'un defansı düşük. Orada top.
Lan! Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ah, o neydi ya?
Gol ha, ha değilmiş korner, güzel. De kornerden yiyelim şöyle.
Ben şimdi kim atacağım? Kafa vuracak adam da yok.
Hadi. Kafa vuracak adam mı yok?
Evet. Messi'nin kafası yetmiş.
Ya ben öyle istatistiklere hiç bakmıyorum ya. Ben öyle düz oynuyorum. Ya sorsan hiçbirini bilmiyorum şu an.
Hmm. Yapma be.
Ya iyilik ya. Bir tanem ya. Yine at.
Abi sana bir yazı atayım mı şimdi?
At. Bunu siz şey kısa yolla yapıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Gelme. Gelme. Ulan Pique.
Hadi. Of ya.
Dik dik bir tane daha atacağım. Hadi bir tane daha atacağım.
Attırma.
Atacağım. Hadi.
Toptan Iniesta. Iniesta. Olmadı.
Hadi.
Alba sen ne yapıyorsun orada?
Ne işin var lan senin orada? Topu ver bana, ver bana. En iyisinden. Şöyle doksanıncı dakika böyle heyecanlı bir atak geçelim.
Oyunda hiç durmadı, doksan artı beş veriyor ya.
Allah belanı vermesin. O nasıl pas? Ver topu bana. Top, top bana ver. Sakince yavaşça.
<laughs>
Tamam. Şimdi artı beş mi verdi?
Galiba.
Hadi. Yine topu sana verdim değil mi? Evet. Tebrik ediyorum.
Ya nasıl bitiriyorsun ya?
Daha iki bir yerde ne istiyorsun ya benden? Ne istiyorsun?
Tebrikler abi.
Sana da güzel maçtı ya.
Tamam.
Ya şimdi benim yılda değil takım, biliyor musun?
Dün as dün önceki haftaydı galiba. Aynen. Önceki hafta şey veriyordu. Amblem veriyordu. Sen almadın mı?
Bu hafta verdiler ya. Bu şey e, cumartesi gününe verdiler. Tamam şimdi iki versus ikiye geçiyoruz. Ben video durdurayım çünkü tanıdıklarını alacağım. Ee, onu sorayım sorayım geleyim. Geldik gençler. Ee, karşıda iki tane tanıdık e, kişiler, yani istek atar mısın? Attık bakalım. Ee, bu arada hani karşıya laf atmaca falan olmasın. Güzel olur, sevinirim. Oo, bu senin.
İkinci takım abi.
Okey, ben bununla oynayalım demiştik zaten değil mi?
Evet. Ama Zidane'ı yanlış yerde oynatıyorum ya.
İyilik var ya sende.
Hı hı. Artı beş yaptım az önce işte.
Hadi bakalım, başarılar. Şöyle
Hadi.
paslı bir maç, güzel bir maç olsun bakalım.
Abi istersen Ronaldo ile sen direkt uzaktan vur.
Tamam. Ya ben uzaktan sevmiyorum çok ya. Of, çok özür dilerim.
Önemli değil abi.
Bakma, çok kötü oynadım. Hadi.
Gruptan mesaj gelip duruyor.
Ben az.
Oy.
Ciddi misin? Ciddi misin yani, ciddi misin?
Bizim Ronaldo'ya top gelmedi ki.
Hadi ya. Zidane.
Nereye attın? <laughs> Pardon abi.
No problem. Barzagli alır mı? Aldı.
Alır. Ama orada değil.
Ya abi kaçtaki ilk Arda'nın takımı değil mi? Aynen. <sighs> Hadi bakalım. Almayın topu ya.
<laughs> Yen onları abi demiş. Senin için yeneceğim hadi.
Abi Erik boşta ister. Ah be.
Verdim de karşı takım. Takım gerçekten çok güçlü.
Defansı iyi.
Başar şöyle Ronaldo'yu gör bakalım.
Abi Ronaldo'yu da hep Q'ya bas sen.
Okey. Hadi bakalım. Barzagli.
seksen yedi defansı var.
Çok kötü goller yani şey, çok güzel goller attı karşıdaki. Ama yani uzaktan attı. Bayağı şeydi yani, acayip gollerdi. Ve şu anki olduğu gibi.
Ama ilk gol çok güzeldi ya.
İlk gol çok güzeldi, helal olsun.
Top geçmiyor ki.
Arda nasıl bir takıma yapmışsın böyle ya? Ne yaptın sen ya? Ben Arda ile oynadım herhalde ya. He.
Laf atmaca yok diyordun abi.
Hayır hayır, ben Skype'da yazdım ya. Skype'da, Skype grubundakiymiş o zaman. Tamam, okey.
Ha, evet.
Skype'da yazdım yenilmeye hazır ol diye.
Abi vur sen.
Ne vuracağım ya?
O.
Of, çok güzel gol. Buraya neden vurmadım bilmiyorum ama böyle daha güzel oldu.
Kaymaca.
Kaymacalar falan. Eyvah eyvah eyvah. Gitmesin gitmesin. O ne lan?
<laughs> Erik ne yaptın Erik?
Isco hayır, al onu. Al onu.
Neyse abi bunun ikinci yarısı da var.
Aynen. Güzel. Ro- Boşta gördüm Rodriguez'i ama pasa bakar mısın, yapma.
Hı hı. Hızlı atıyor ya. O neydi be?
Oha!
Vole vurdu.
Dalga geçmeler, dalga geçmeler. Bize dalga geçiyorlar ya. Şu Erik boşta ama ben Ronaldo'ya verdim en sevdiğimde. Şut mu geliyor?
Gelemedi.
Bir gol daha atarsak bence müthiş olur.
Çeviririz ya ikinci yarı.
Ah be.
Abi bugün de üç maça şey veriyor. Ee, Pe- E- Edson Pele paketi veriyor.
Ne veriyor? Güzel. Tabi bugün diyor da bugün göremeyeceğiniz için videoyu. Sizin için çoktan vakti geçmiş olacak gençler. Aha. Q'da adres pas vermiş.
Ronaldo'yu beğeniyor musun sen?
Abi veremiyorum ki. Marcelo var orada.
Ha, beğene, beğeniyor musun diyorum, beğeniyor musun?
Ha, verebiliyor musun anladım. Şey Ronaldo ya dengesi hariç iyi.
Beğenebilir. Bu arada e, şunu söyleyeceğim. E, arada bir oyun camiası olarak hani giren ben de olabilirim. Remzi de olabilir. Hani siz takılın, benmişim gibi oynayın siz onunla. Ha, çeviriyoruz değil mi?
Hadi inşallah.
Çok güzel paslaşmalar.
Ama bu olmadı.
Evet, bu olmadı. Yine hadi. Ah. Ulan Ramos, ulan Ramos. Yaktın bizi. Zoet. Bu arada ileride bir efsane denemesi falan da olabilir. Zor ama belki.
Abi Ramos gitti.
Yama. Siz de var ne bugün ne çok takım şeylerimi sakatladınız, yemin ediyorum ya.
<laughs> Abi sen Erik'i iyileştirdin mi?
İyileştirme, iyileştirmez mi? Erik ilk başta eli iyileştirdim zaten ya.
Benzema atar mı?
Atamaz ama atar. Böyle tık diye vur.
Atamamış.
Çok az vur. O zaman gol oluyor arada böyle.
Abi hayır, normalde ben de öyle vururum. Orası biraz uzak geldi sanki bana.
Eri'ye bak be. Defans. Çok erken pas verdim.
<laughs> Erik defansta ne yapıyor?
Bak çıkart kaleciyi, atamıyor Messi. Yemin ediyorum atamıyor ya. Bu atar ama bu atar, bu acımaz. Ah, dört bir. Hadi bakalım. Böyle paslaşa paslaşa gidelim.
Messi.
Ver aşağıya.
İbra boş abi.
Şu an felaket dolu. Heh, şu an boş. Evet, şu an boş olduğunu göre göre şut atan Benzema. Çok kalabalık, vermedim pas. Messi. Kroos.
Abi sen efsane deyince aklıma geldi. Benim bir tane arkadaşım hani böyle bir Şubat'tan itibaren girmeyene süper veriyordu ya.
Evet, bana da verdiler bu arada.
Evet gördüm abi. İşte o süperi dönüştürünce yanına üç tane ender, gerisine özel koymuş. Efsane Zidane çıkarttı abi.
Obo işte orada bal damlıyor. Yüzde kaç şansla değil mi?
Yani zaten on tane uzman koyunca yanına bile yüzde on şans oluyor.
Çıkartmış, helal olsun Allah. Güzel. Bu arada efsane, bütün futbolcuların efsanesi yok değil mi?
Evet.
Belli şeyler.
Gol be.
Oh be. Olsun, şeref gollerimizi atacağız değil mi? Affetmeyeceğiz şeref gollerimizi.
Aynen.
İlk baba. <laughs> İlk baba oynuyor ya.
Abi.
Bir tane daha atarsak bence e, keyifli.
Döne, dönme şansı var bir tane daha atarsak.
Aynen. Şöyle o zaman böyle uzun paslar yapalım. Yine bir güzel pas Eri'ye gelirse.
Erik atarsın onu. Helal.
Adamsın be. Adamsın Erik ya. Eyvah çevireceğiz. Evet şu an konuşmuyorlar. <laughs> Babaya bak be. <laughs> Erik baba olsun.
Cross top çalıyor.
Çalmaz mı be? Erik baba. Yine mi Erik baba?
Abi geliyor.
Size. Abi çevirdik, farkında mısın?
<laughs>
<laughs>
dört dört oldu.
Ah yanlış kişiye yazıyorduk yine. Yenileceğiz la. <laughs> Şu an dört dört yani bu maç çok güzel oldu ya. Ulan Erik taşıdın maçı yine. Çok güzel pas. Ah sorun yok sorun yok sorun yok, güzel.
Abi ya.
Berabere bitse bile bence şu an iyi.
Aynen. Büyük ihtimal beraber gidecek.
Messi gelmesin, Messi gelmesin, Messi gel, Messi'yi kur sen.
He.
Oh be, oh be. Bilmiyorum, içimin yağları eridi şu an. <laughs> Ben iptal. Q'ya basarsan hemen direkt böyle güzel pas veriyor. Evet, benden Pepe ile gol atacağız.
Abi Pepe'yle vurdun.
Abo. Tamam. Yine yanlış kişi yazıyorduk. Evet. Güzel maçtı. Ee, ben de tebrik ediyorum karşı takımı, ne kadar konuşamasam da. Ee, geldik, geldiğin için teşekkür ederim Ömer. Ömer değil mi? Bu Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.